Belediyecilik konusunda benim bilgimin zekatı Mansur Yavaş'ta yoktur. O adam belediyecilikten gerçekten anlamaz. Bir kasabayı idare etmekten acizdir. Söylediklerinin hangisini yaptı?
Pekala, siz neden görevden alındınız? Belediyecilik konusunda bu kadar tecrübeliydiniz, bu kadar başarılıydınız. Neden bir anda görevden alındınız apar topar bir şekilde? Baba oğul Mansur Yavaş'ı ağzından düşürmüyor. Yatıyorlar Mansur Yavaş, kalkıyorlar Mansur Yavaş. Yok Mansur Yavaş onu yapmadı, bunu yapmadı, şunu yapmadı. Mansur Yavaş'ın yapmadı dediğiniz şeyler bu kadar basit yapılıyorsa yıllarca belediye başkanı olduğunuz dönemde neden siz yapmadınız? Bu kadar basit yapılıyorsa neden siz yapmadınız? Ayrıca işinde başarılı olan bir insan neden bir anda apar topar görevden alınır? Bunun var mı mantıklı bir açıklaması? Siz işinizde başarılıydınız, bu kadar tecrübeliydiniz. Neden bir anda apar topar bir şekilde görevden alındınız? Çıkın bunun bir açıklamasını yapın.